Brandon Sanderson'ın Elantris'ine hoş geldiniz. Burası sihrin bir lanete, tanrılarınsa acı çeken ölümsüzlere dönüştüğü bir yer. Peki, en karanlık yıkıntıların ortasında bile bir umut olabilir mi? Hadi gelin birlikte bakalım. Şimdi gözünüzde bir canlandırın. Her şeyin başladığı o yeri. Tanrıların bildiğiniz ölümlüler arasında yürüdüğü bir dünya düşünün. Elantrisliler, gümüş saçları parlayan tenleriyle etraflarına bilgelik ve sihir saçıyorlar. Ve şehirleri Elantris, gücün ve zarafetin adeta yaşayan bir anıtı gibi. Ama sonra bir anda hiçbir uyarı olmadan her şey, her şey paramparça oldu. Bir zamanlar insanları tanrılara dönüştüren o sihir, Shaod, artık tam bir kabusa dönüşmüş durumda. Önceden ilahi bir lütuftu, şimdi ise insanı içten içe kurutan bir lanet. O tanrısal ışıltı gitmiş, yerine lekeli, saçsız bir görünüm gelmiş. Güç hissi yok. Sadece bitmeyen bir acı. Ve o cennet gibi şehir Elantris, şimdi sakinlerinin sonsuz bir acıyla hapsolduğu, çürüyen, kirpas içinde bir mezarlıktan farksız. Peki bu trajedi nasıl bu noktaya geldi? Bunu tam olarak anlamak için Elantris'in dünyasını ayakta tutan ya da artık tutamayan birkaç temel kavramı hızlıca bir gözden geçirmemiz lazım. İlki, Shaod. Bu, Arelon'da yaşayan insanları tamamen rastgele seçen o gizemli dönüşümün adı. Bir zamanlar tanrısal bir armağandı ama artık tedavisi olmayan korkunç bir lanet. Ve Reod. İşte bu, hikayenin merkezindeki büyük gizem. on yıl önce ne olduysa oldu, Elantris'in bütün büyüsünü çökertti ve Shaod'u bir lanete çevirdi. Zaten kelime anlamı bile her şeyi açıklıyor. Ceza. İşte bu yıkımın tam ortasında krallığın kaderini belirleyecek üç önemli karakterin yolları kesişiyor. Gelin bu üç isme biraz daha yakından bakalım. Karşınızda Prens Raoden. Düşünün, Arelon tahtının biricik varisi, halkın sevgilisi bir sabah uyanıyor ve lanetlenmiş. Apar topar gizlice o çürüyen şehir Elantris'in sefaletine atılıyor. Her şeyini bir gecede kaybediyor. Ama Raoden'i farklı kılan bir şey var. Bu cehennem çukurunda bile umudunu kaybetmiyor. Hatta yanındakilere göre ölülerin neşeli olmaması gerekse de o, lanetlilerin arasına sarsılmaz bir iyimserlik getiriyor. Ve şimdi sahneye Prenses Sarene çıkıyor. Kendisi Theod'dan Prens Raoden'le evlenmek için Arelon'a geliyor. Müthiş zeki, politik bir deha ama saraya vardığında aldığı haberle hayatı altüst oluyor, nişanlısı ölmüş. Ve bir anda kendini düşman bir sarayda sözleşme gereği dul bir prenses olarak buluyor. Serene'nin tepkisi tipik bir yas değil ama o öfkeli. Hayatının elinden alınmasına, bir piyon gibi görülmesine öfkeli. Ve bu yeni politik arenada öylece kenara çekilmeye hiç niyeti yok. Kendi kurallarını koyup kendine bir yer açmakta sonuna kadar kararlı.
Ve denklemin üçüncü parçası, Harten. Fjordel İmparatorluğundan gelen bu baş rahip aslında bir nevi Rahip Fatih. Görevi çok net. Arellon'u kılıçla değil, inançla fethetmek. Ama sakın yanılmayın, yöntemleri en az bir ordu kadar acımasız olabilir. Raten masaya bir ultimatomla geliyor. Arellon halkına diyor ki, üç ayınız var. Ya bizim dinimizi kabul edersiniz ya da Fjordon'un kutsal orduları tepenize biner. Yani anlayacağınız zaman daralıyor ve saat hızla işliyor. İşte bu noktada hikaye ikiye ayrılıyor. Bir yanda başkent Kae'de dönen siyasi entrikalar, diğer yanda Elantris'in çamurlu sokaklarında verilen o acımasız hayatta kalma mücadelesi. İki farklı dünya, tek bir krallığın kaderi. Başkent Kae'de Saren tam bir siyasi satranç oynuyor. Bölünmüş soyluları bir araya getiriyor, zekasını ve servetini kullanarak Raten'in hamlelerini boşa çıkarıyor. Hatta Elantris'e yemek göndererek yaptığı yardımı bile politik bir silaha dönüştürüyor ve yozlaşmış Kral Iadon'a kafa tutmaktan çekinmiyor. Aynı anda Elantris'in içinde ise Raoden bambaşka bir savaş veriyor. Orada politika yok, sadece hayatta kalma var. Birbirine düşman çeteleri tek bir çatı altında topluyor, İnsanlara bir amaç veriyor, şehri temizletiyor. Kısacası küllerinden yeni bir toplum yaratıyor ve o lanetli, umutsuz insanlara yaşamak için bir sebep sunuyor. Sarene ve Hraten geleceği şekillendirmeye çalışırken Roaden gözünü geçmişe dikmiş durumda. Çünkü biliyor ki her şeyin cevabı tek bir soruda saklı. O can alıcı soru şu: Elantris'in sihrini ne bozdu? Bu cennet neden bir anda cehenneme döndü? Roaden adeta bir dedektif gibi şehrin yıkıntıları arasında bu sorunun cevabını, o kayıp ipuçlarını arıyor. Ve yavaş yavaş yapbozun parçalarını birleştirmeye başlıyor. İlk keşfine, şehri kaplayan o kalın kir tabakası sadece çamur değil, bir zamanlar sihirle parlayan ölü bir yosun. İkinci ipucu, ateronlar. O sihirli semboller meğer sadece rün değil, Arelon topraklarının birebir coğrafi haritalarıymış. Ve son darbe. on yıl önce olan o büyük deprem, ülkenin coğrafyasını değiştirmiş, yeryüzünde dev bir yarık açmış. İşte o an anlıyor. Sihir, toprağın kendisine bağlı ve toprak değişmiş. Fjordel ordusu sınıra dayanmış, krallık tam bir kaosun içindeyken, Rauden'in bu keşfi herkesin son umudu haline geliyor. Peki bu inanılmaz bilgiyi nasıl kullanacak? Ve işte o an geliyor. Raoden, Afonların yani sihirli haritanın artık eksik olduğunu fark ediyor. O yeni yarık, sihrin toprakla olan bağını koparmış. Planı basit ama dahice. Haritayı güncellemek zorunda. Elinde uzun bir sırıkla toprağa devasa bir çizgi çekiyor. Bu çizgi o yeni yarığı temsil ediyor ve onu şehrin ana afonuna bağlıyor.
Ve o anda bağlantı yeniden kuruluyor. Sihrin ham gücü yani Dor zincirlerinden boşanıyor. Raoden resmen sihir sistemini hackleyip gerçekliğin kodunu yeniden yazıyor. Ve işte o an şehir yeniden parlıyor, lanet kırılıyor ve Elantrisliler iyileşiyor. Işık ve yaşam Elantris'e geri dönüyor, lanet yeniden bir lütfa dönüşüyor. Peki kahramanlarımıza ne oluyor? Prens Kenparya olan Raoden iyileşiyor ve Birleşmiş Arelon'un kralı oluyor. Dul bir prenses olarak gelen Sarene, zekasıyla ülkeyi kurtarıp Raoden'ın yanında kraliçe olarak yerini alıyor. Ve Hraten, Fatih olarak gelen rahip kendini feda ederek Sarene'yi kurtarıyor ve beklenmedik bir kahramana, bir şehide dönüşerek kefaretini ödüyor.
İşte Elantris'in hikayesi böyle. Ama ardında çok güçlü bir soru bırakıyor, değil mi? Düşünsenize, eğer kusursuz görünen tanrısal bir sihir sistemi bile temelindeki tek bir çatlak yüzünden tamamen çökebiliyorsa, bu bizim kendi hayatlarımızı, toplumlarımızı üzerine inşa ettiğimiz sistemler hakkında bize ne anlatıyor? Belki de en sağlam yapılar bile etraflarındaki değişen dünyaya uyum sağlayabildikleri kadar güçlüdür.